İn yerine.
Ben olduğum yere iniyorum abi. Sigara içeceğim diye gene geç kaldım.
3x var.
Vuramadım lan. Adam ne yapıyor lan çatıda? Düşürdüm birini. İkisini de düşürdüm.
Göremiyorum. Nerede? Nerede? Basalım basalım.
Çatıda, çatıda, çatıda öldü on. Bas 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 bas. Devam et, devam et, devam et. İkisini de düşürdüm ben. Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Arkadaşlar
Destek, destek, destek. Burada, burada, burada aşağı atlıyor, aşağı atlıyor. Buraya atladı. Biri buraya atladı. Birinin kili geldi.
Tamam, bir tane düşürdüm ben. Geliyorum size doğru.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal.
Tamam, ikisinin de kili geldi. İkisinin de kili geldi.
Ayaktaymış o. Adam karşımda duruyordu. Abi dur.
Gelen var. Gelen var.
Ben koşuyorum, benim sesime aldanmayın.
Yok yok değil abi. Karşı ev, karşı ev, karşı ev. Adamı gördüm. Karşı evde. Alt kat.
Karşısına çıkacağım adamın.
Karşı evin alt katı.
Zafer abi bu ne yapıyor burada?
Mavi ev. Altı mavi olan ev.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Horon oynuyor.
<laughs> O şoka girmiş.
<laughs>
<laughs> Ona bir iğne yap. İğne yap ona bir.
Nereye gitti o?
Hangi evde?
Abi tam önümüzdeki evde.
Şu anda hareket yok. Ben de orayı kesiyorum.
Abi pustu bekliyor. Pustu bekliyor. Sakın basmayın. Tek gitmeyin abi. Tek gitmeyin.
Alt kattaydı.
Molotof'um var. Atabilirim.
Hepiniz birlikte basalım.
At at abi.
Birlikte basalım. Gelin abi. Gelin abi. Gelin abi.
Tamam abi. Üçümüz birden basalım hadi.
Gel.
Ya
Abi nereye
Nereye attın ama?
abi sıkıştırdın beni Hasan abi.
attın? Ya.
Şey Zafer abi ya.
<laughs> Seni atacağım molotofa takayım. Emre. <laughs> Alan geldi.
Sıkıştırdın beni.
Adam ölmüş burada.
Kaçar diye burada bekliyorum ama kimse yok. Adam burada, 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 burada.
Kaçtı biri, kaçtı.
Direkt ölmedi yalnız bu ha.
Yardım Emre, yardım. Atla Emre. Hasan.
Çatıda gördüm. Atladı.
Nerede?
Tamam. 10 numara oldu.
Girdim oradan ama.
Lootlar burada, lootlar burada. İçeri.
Giriyorum ben, giriyorum.
Adamları gördüm tepede. Aa, şey 75.
Abi
75 şurada.
Avuk var.
Baba. Kubbede kubbede bak, gördün mü?
Aşağı iniyor bir tanesi. Gördünüz mü?
Iniyor. Evet görmüştü, onu gördüm.
ben görmüyorum.
Küçük yere girdi.
Aldım. Tam gaz geliyorum.
Açığa çıktı anda hepimiz birden sıkalım. Oğlum beni görmüş o adam lan. Ne biçim vuruyor lan?
Hayır, arkadan vurdu seni biri.
Hayır hayır, o vurdu, o vurdu, o vurdu.
Ha, o mu vurdu?
Arkada var. Burada adam, burada önümde. Dur dur dur.
Bu sefer yaklaştım sana.
Ben hiç kimseyi görmedim daha.
Önümde.
Ben senin önünde adamı göremiyorum ya.
Burada burada. Tepenin arkası.
Gördüm. Şeyin içinde, çimenliğin içinde. Of, yedi benden bir. Yedi benden bir.
Nerede bu?
Çimenlerin arasında.
Abi şu aşağı oradan bir baksanız Zafer müsait misiniz?
Burada bir adam daha var. Atıyor ya.
Ben oraya geçemiyorum şu adamın yüzünden.
Tepenizde.
Burada. Ya bomba yok ya.
Zafer dikkat et. 2 kişi var orada.
Zafer abi öyle.
Yettim gari. Sabredin.
Düşürdüm.
Bravo.
Yaklaştım.
Dur dur dur.
Ha ölmüş bu.
Abi sol altınızda
Kulübenin içinde, kulübenin içinde. Kulübe bir canı var, bir canı var. Çok güzel.
Düşürdüm. Başka bir daha sıkıyor.
Zafer bizim tamam Hasan, buraya sıkıyorsan daha sıkma.
Sis atmış.
sol altınızda bir adam var, beni bırakmıyor.
Sis yok. Allah kahretsin, sis yok ya.
O sol alttaki adama bakacağım şimdi.
Hani vardı kullan.
Küçük kulübenin içinde, küçük kulübenin içinde.
Adam burada burada.
Şimdi geldi ikili. Güzel.
Ha.
Nereden geldi?
Daha sıkıyor sıkıyor.
Adam hala orada.
Tam yerini söylersen
Abi kubbenin altı sol taraf. Senin solun. Kubbenin altı.
Emre dur. Dur Emre dur dur dur. Emre kaç. Ya şu loot'u alamadım bir türlü ya.
ben şu Hasan'ın dediği adama bakmaya çalışıyorum.
Nereden sıkıyor bu ya?
3 kill bir asist geldi.
Abi sol altınız, hemen sol altınız gazın dibi. Gazın dibi. Adam oynadı bak, duvarın dibine oynadı.
Abi abi.
Duvarın dibine oynadı. Düz duvarın dibinde adam.
Abi göremiyoruz abi.
Göremediniz mi halen daha?
Yok burada kimse.
Yok.
Abi sol altınız. Beni vuruyor adam ya. Düştüm
Dur dur dur.
Allah Allah.
Neredesin?
Zafer.
Geldi bana adam.
Abi adam geliyor işte oradan.
Geliyorum Zafer sana doğru, sıkıntı yok.
Bakmadınız şu adamı. 3 kişi orada bakmıyor. Adam bomboş koşarak geldi.
Ya bu şerefsiz.
Derken seni vurdu zaten.
Vur abi şunu.
Oğlum adam kim vurdu lan?
Sen beni vurdun. Tüh.
Emre sana doğru geliyorum.
Tamam.
Benim bomba şeye gitti ha Zafer'e.
Ya bana gitti. Zaten azdı canım ya. Sen kurtarman zordu.
Aşağı oynayabilir miyiz ya?
Mecbur oynayacaksın ya.
Da.
9 kişi kaldı ha.
Adamlar hep tepelerde. Dur dur Emre, hemen hemen hareket etme. Bakalım yerler nerede?
İşte.
Sağdan gideceğim.
Sağdan git sağdan. Bas bas sağdan git git. Burada yerini çabuk alman gerekiyor. Biraz geç kaldım ama hemen patlıyor. Burada adam olabilir.
Adamlar çatışırken dedim. Şimdi sıra bende. Ah be, çekemedim.
Sıkıntı yok.
Güzel yerimiz Emre. Güzel yerimiz de benim yelek çok sıkıntı ya.
En tepede adam var. En tepede adam var bak. Hani drop düştü.
Şimdi o drop karışacak. Ona yakın güzel bir yerde siper alayım.
Drop'a bakan da yok gibi.
Emre yaklaş istersen. Ya gitmek çok tehlikeli, ona gidilir de.
Bence alırsın, o yukarıdaki göremezsin seni.
Bence riske etmeyeyim ya. İki kişiyiz, ne olur ne olmaz. Şimdi adamlar şu sol tepeden bakacaklar.
Tamam. Aa, bombalama gidiyor.
Abi 3'e 2'ler ha. Destek verirsem şurada.
5 kişi kaldı.
Abi şu Emre benim olduğum yeri tutabilirsek var ya.
Emre bayağı yer aldı.
Adamlar buradan gelecekler. Bizden sonrası şey çünkü. Mecbur gelmek zorundalar.
5 kişi kaldı. 2 takım var.
3'e 2'ler ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah.
Ha sol. O 2 kişi geldi solda. Bir bomba çaksın oraya. Var mı bomba?
Yok.
Emre destek.
Ne bilmiyorum.
Çok güzel.
Bir kişi git, bir kişi daha var orada. Bir kişi yaşıyor.
Bir kişi daha kaldı. Bir kişi daha var Emre.
Ben yukarıdakilere bakacağım. Aa iyi güzel, onlar da solladı.
Yukarıdakiler geliyor 2 kişi.
Arkadaki. Arkadaki.
O tek kişi halledecek siz. O tek kişiye geliyor.
Yerimizi biliyor.
Ay, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Bomba yok para
Ulan mermim kalmadı.
Hadi.
Sollarsa
29 mermim var.
Hayda. Geldi dibinde.
Nerede?
Dibinde.
29 mermi var. 556 var mı?
Yok.
Yapma ya.
Ha, gel gel. Biraz vereyim gel.
Arka, arka var, arka var, arka var.
Yok yok, bomba attı, bomba. Yanıltıcı bomba.
Ha.
Gel 20 tane bıraktım gel. Ben yok sanıyordum varmış.
Ya, bunlar yanıltıcı bomba.
2 2 1. Emre gittiğin yer 2.
3 kişi var.
Bir tane nak alsak var ya, ortalık çözülecek de.
Emre gittiğin yer 2. Sol.
Nerede? Gördüm, gördüm, gördüm.
Çok iyi.
Soldan al.
Bunu dikkat edin. Bir tane yılan var solda.
Evet.
Geldi adam.
Geliyor.
Geldi, geldi, geldi. Bırak hiç elleme, hiç elleme, hiç elleme.
Öldü. Gaza öldü o. Gaza öldü. Hiç elleme.
Gazı öyle, hiç elleme. Gerek yok.
Mermini harcama. Mermini harcama.
Ama info veriyor olabilir.
37 mermi. Emre solumuza iyi bak.
1-1 kaldı.
Tek kişi kaldı.
1-1. 1-1. İki kişi var. Yo. Öbürünü vurmuşlar abi. Bir kişi var.
Tek kişi, tek kişi.
Doğru. Doğru. Tek kişi var. Tek kişi var.
Tamam şey.
Bir kişi var. Solda. Emre senin önünde bir yerde.
İşte bu be, helal.
Burada.
Arkadaşlar tebrik ediyorum. Elinize kolunuza sağlık.
Eline sağlık.
Kaç kill var?
Ben
7 kill 2 asist.
Bende 3 kill var. 3 kill biraz.
Güzel, 10.
3 kill de bende var.
13. Emre. Emre ile bağlantıyı kopardık. Olsun, güzel bir oyun oldu. Elinize kolunuza sağlık.